Arkadaşlar, bugün sizlerle tekrar bir Wolfteam Gameplay videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere ikinci bölümü sunacağım. Of, FPS hayvan gibi düştü ha. Lan 120'lerdeydi. 40'a 50'ye düştü ya. Neyse, nasıl oynayacağım ben? Adamın tam yanından geçti. Gördüğünüz gibi takla var arkadaşlar. İlk eli özelsiz oynayacağım. Zaitsev'le falan oynayacağım. Vazgeçtim. Bir dahaki eli asla oynamayacağım. Zaitsev'le full kurt oynayacağım. Diğer iki el. 3 el çekeceğim. Diğer iki el full öl be abi be. Şuna bak, hayvan gibi kasıyor adam, vuramıyorum. Normalde kasmıyorken çok güzel vurarım adamları. Şu adam mesela çok rahat vurardım ben orada. Havadaydı. Mesela vuramadım. Bu şekilde arkadaşlar çarımız var. Bu da kimden gelmişti ya? Kaan Uslu muydu? Kaan Subaşı mıydı? Öyle bir arkadaşımızdan geldi. Buradan video izliyorsa selam ona. Of. Ben abi onu normalde vurardım şimdi. Kasıyor hayvan gibi, lag da var. Ya abi ben bu ekipmanlarla nasıl video çekeceğim ya? Umarım iyi ekipmanlar alabilirim. Lag var gördüğünüz gibi, adam çok güzel vurdu bizi. Gördüğünüz gibi özel kurt yeteneği var. Yani koşma yok. KP ile alınan değil. Özel kurt yeteneği var. Oh, çık çık, yes, tamam. Köpek. Anan ardından onlar da köpek etmiş. Herhalde benim videolarımı izlemişler. Kaçabilirsek. Ama gördüğünüz gibi dövmesi kötü. Dövmesi o kadar da iyi bir şey çar değil. Slotu da yok. Maalesef güç slotu. Kasarken şu adama bir trick shot deneyelim. Quick scope trick shot. Olmadı. Sağlık olsun. Şu adamı şöyle bir çıkalım. Yok abi, biz bu kasmada ancak kurtla oynarız. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu Gameplay 2. Umarım bu çarla videolar devam eder. Ekipmanla eşyaların süresi bitmeden çekebildiğim kadar video çekeceğim bu çarla. Yalnız kasmayı ben düzeltemedim ya. Şuna bak, Zaitsev ben iyi oynamam lazım arkadaşlar. Zaitsev normalde çok iyi oynayan birisiyim ben. Zaten uzun zamandır full Minecraft oynadım. Hiç Wolfteam oynamadım. O yüzden de biraz elim soğudu o Wolf Team'e karşı. Yani Minecraft'ta CTRL tuşu sprint tuşu ya. Buna ilk girdiğimde CTRL'ye falan basılı tutuyordum. O kadar alışmışım ki Minecraft'ta yani. Bir de bu kasınca iyice boka dönüyor oynayışım. Zaten şu adamda deli oldum. Durmadan sağ sol yapıyor. Zaitsev'le vuramıyorum adamı. Ölmedim de Uzas BSG alacağım, şu adamı deli oldum. Tara amına koydum. Arkadaşlar yani küfürden de rahatsız olanlar söylesin. Az küfür etmeye çalışırım. Aha. Pro Gamer kanalı da sağ olun, bu videoyu çekerken ben baktım 702 abone. O kanaldan da artık aboneler gelmiş. 50 aboneye geçince video çekmeyi anım.
Abi adam oraya pusmuş. Tek attı bir de lan. Kafa vurmuş. Vay, vay ballı. Almış uzası. Yaklaşmayacağım lan sana. Uzaktan sıkarsın mal gibi. Böyle mal gibi dümdüz gelmeyin arkadaşlar. Karşınızdaki eğer oyunu az bir şey dahi biliyorsa ve elinde dürbünlü varsa sakın dümdüz gelmeyin. Kafasını çok rahat böyle görüp vurabilirsiniz. Yani o yüzden evet, adam bizim uzasımızla adam AFK kalmış, öldüremiyorum ben şöyle. Uzasımızla combo yapıyor adam. Hop kaçalım. Bu şekilde de adamdan kaçabilirsiniz arkadaşlar eğer yüksek bir yerdeyseniz. Yüksek bir yerdeyseniz yani direkt eğilin CTRL'ye basıp. Kendiniz de eğilin, kafanızı eğilin yani. Sadece CTRL'ye basmayın. Öyle daha çok belli olur kafanız. Şimdi hayvan gibi kasarken dürbününü kullanıyoruz mal gibi. Şuradan almak istiyorum ben. Ya, gördüğünüz gibi gümüş kurşunu var. Çok sevdiğim bir silah. Yani sevdiğim en iyi silahlar arasında. Ben sana yaklaşacağım arkadaşlar. Ah, kaybettik. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bir dahaki partta görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, geri geldim. Gördüğünüz gibi söylediğim üzere şey var. Özel versiyon var. Koşma taklayla özel versiyon oynayacağız full. Umarım güzel bir oyun olur. Dönüşme be, dönüşme be. Öleceksin. Öleceksin kardeş. Benim ilk taklamdan kaçabilirsin ama yok. Öyle değil, öyle değildi, bir dakika. Neyse. Biz biraz da insan oynuyor. Ya arada sırada insan oynayacağım ama çok kasıyor ya. Vuramam. Abi nasıl bir kasmadır ya. Bilgisayarıma bir şey oldu. Gereksiz şeyleri sileceğim. Belki o yüzdendir. Çok fazla gereksiz video var. Onları sileceğim. Video denemeleri yaparken falan arta kalan videoları falan şöyle filtreleyeceğim bakalım hangileri gerekli hangileri gereksiz. Sen öyle bakayım. Gereklileri ayıracağım. Dursun. Komik montaj falan yapacağım çünkü ileride. Böyle calaylıklarım falan. Calaylık ne derseniz o videoda anlatırım zaten. <coughs> Şuradan bir almak istiyorum ben. Şöyle çok kasıyor be. Çok kasıyor be. Kardeş kaçma sen bir. Hele hele. Hele hele. Sağ klik yaptığınızda hayvan gibi kasıyor. Abi oyun yeriyle çekiyorum bir de. Niye kasıyor bu kadar anlam? Ananı avradını yolluyor adamın. Öldük. Evet, arkadaşımız hiç kasmadığı için çok rahat taklatabiliyor tabi. Şöyle Uzas BSG'miz var gördüğünüz gibi. Ben biraz da Uzas takılmak istiyorum. Uzas uzaktan, Uzas uzaktan işe yaramaz arkadaşlar. Zait. Zait uzaktan çok işe yarar. Yakından da işe yarar. Ama uzaktan daha işinizi görür yani. Ananı ardını sakayım. Kaç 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 kaç. Oo, taklaya geldi adam. Hop bir tane daha. Vay şerefsiz adam vay. Üçünüz birden mi ha? Neyse, coşup geliyorum beyler. Hemen Ah, takla atmıyor, ara sıra kafayı yiyor. O internet sorunuyla ilgili olabilir çünkü internetimde bayağı sorun var. Ana avradını yolluyor adamını. Ananı avradını yolluyor adamını. Arkadaşlar ananı satayım, ananı satayım. Ya abi, adamda ne pençe var lan öyle. 3 metreden taklayla öldürdü lan beni. Helal olsun vallahi, adamda kızıl pençe var herhalde. Maalesef biz fakiriz, bizde kızıl pençe yok lan, bizde kızıl pençe vardı. Ben kızıl pençeyi takacağım ya. Daha işe yarıyor. Sol dövmeyi çıkaracağım. Belki sol, inşallah sol dövme değildir o. Özel kurt yeteneğini bana çıkarttırmaz umarım. Yoksa şimdi sıkıntı. Oo. Hop, senin takla atışına kurban olurum ben. Ananı avradınız. Ya adam pikselle öldürdü lan bizi. Güçlü birisi zannettim. İki çakardım öldürürdüm ya. Bakmadım arkama mal gibi. Neyse. Umarım video böyle kötü FPS olmaz yani. Ananı satayım. Kaç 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 kaç. Şöyle bir oy, feci kasıyor beyler. Anam, donduramadık maalesef. Kusura bakmayın. Oo, adam taklaya geldi. Ananı senin son kral gibi sülaleni, soyunu, sopunu, KS'ni, ilimini, bilimini, hürriyetini. Ben de zayıf alacağım da kasıyor abi ya. F9'u alayım dedim videoya. İyice kasıyor böyle. Hani desem oyun böyle kare kare bildiğin. Yani oyun kare kare. Şunu şöyle alacağım. O da ne ölmez çıktı be ya. Ananı avradını şimdi senin o kartal gibi var ya. O rütbeyi veren Wolfteam'i Joy Games ki. Ah ah. Ah, adam taktik yaptı. Oyunu biliyor adam. Adam taktik yaptı, donurdu. Diğer adam da öldürdü. Hey sülalesini diyeyim. Şu adam da çar çalmaya çalışıyor. Oy, kaç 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 kaç. At taklanı. Ah, atama lan, senin o oyun bug'ına sokayım senin. Oyun bug'ına, kafana gel, kafaya gel. Heh, tamam. Gel lan. Gel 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 gel. Heh, amına oğlum. Kalırsın öyle. Kerim bulaşma. Evet, çok ayıp ediyoruz adama. Adam temel. Elinde zayıf var. Taklaya geldik. Neyse. Blue Crepık. Arkadaşlar neyse boşver. Özenti olmayın diyecektim de. Neyse. Arkadaşlar slotlarda da gördüğünüz gibi Meryem seni seviyorum yazıyor. Buradan sesleniyoruz Meryem'e. Kaan seni seviyor Meryem. Değerini bil. Kaan'ın çarı. Meryem de belki bu videoyu izler de Kaan'ın değerini bilir. Kaan seni seviyormuş bak. Ya Wolf Team'deki slotlara kazımış ismini. Neyse. Şuradan şöyle bir devam edelim.
Kimse yok yalnız. Herkes bizim base'imize çökmüş anlaşılan. Şöyle bir donduralım adamı. Donmadı abi. Gel takla at bakayım. Atmadı. Adam anladı taktiğimi. Gel bakayım. Kaç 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 kaç. Kaç kaç abi. Arkadaşlar şu kasma sorununu düzelttikten sonra taktiklere sıfırdan başlıyor. Anam adamda görmem var, ne var? Ulas BSG CCF'ymiş. BSG'ye çok benzettim. Hop taklaya geldin arkadaş arkadan. Şöyle deminden kartal nerede temel? Temel versiyonlara takla atmaya bayılıyorum ya. Çok ayıp oluyor ama ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Adam beni görmedi mi? Vallahi kör olması lazım beni oradan çıktığımı görmemesi için. Anam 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 taklaya geldik. Hop gel bakayım. Gelemezsin koçum. Bir dahaki videoda şu sorunu düzelteceğim, kasma sorununu. Önceki gibi umarım kasmaz. Önceki son 10 ay 10. gameplay videolarından sonra onu buldum ben. 9. videoda daha doğrusu. İlk 9. videoda artık kasmamaya başladı videolar. Şöyle yapalım. Kafamızı görmesin arkadaş. Helal olsun. İkisi birden taradı kafama, öldü. Öldürdüler. Şunu kapatayım bir de. Kan izini. Bir yararı olur mu belki bilmiyorum ama. Ama ateş ederken kasmasını engeller. Yani normalde bir işe yaramaz. Neyse mavi renk olsun, biraz canlılık olsun. Kardeş ananı satayım. Kaç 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 kaç. Kardeş bir kaçma be. İnsana dönüşmesen. Yoksa adam bizi dondurunca kafamıza kafamıza sıkarsın. Umarım arkadan gelmiyordur adam. Tamam sen öldün kardeş. Gel bakayım şuradan. Kardeş kusura bakma ama taklaya geldin be. Ha böyle iyiymiş ya. Takla atarken hem kasmaz fazla. Pıtı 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 pıtı. Kıvılcım çıkıyor sanki. Beyaz kıvılcım. Bizim adamlarımızı burada harcıyor adam. Üçlü combo yapmış arkadaş. Şöyle bir hayvan gibi kasıyor. Oy adam orada. Şöyle Ulas BSG varmış elimizde ama. Şuradan HKMC ile öldüreyim adamı diyecektim de ananı satayım. Kaç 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 kaç. Sen onunla ilgilen, taklaya gel bakayım. Arkadaş sen öldün. Of yanlış attık. Fare de dönmedi zaten. Kaç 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 kaç. Kardeş sen ne yapıyorsun burada? Elverişli seleyi almışsın. Kaç kaç. Adam geliyor. Hop. Kardeş sen öldün. Sen bittin. Sen taklaya at. Sen şuradan takla ye. Ya da yemeyebilirsin, yedin. Tamam. Kardeş hile var herhalde. Merdo ya da adam fiş çekti herhalde. Ya da bak. Yani bilmiyorum, adamın günahını almayalım. Şimdi fiş çeken de azaldı iyice. Hop. Şöyle öldürelim adamımızı. Hop, şöyle kaçalım. Evet adam AFK, hemen öldürelim onu. Sen arada kaynadın kardeş. Hadi öldün, tamam. Evet arkadan da bir çakal geldi. Şöyle bir kaçalım.
Sen böyle. Abi yani bu kasmada ben nasıl oynuyorum bilemedim. Bayağı uzun oldu videoda. Bir el daha atacağım sizin için taklalı. Bayağı seviyorsunuz çünkü kurdu falan. Özellikle takla olunca ayrı bir seviyorsunuz yani. Bu aralarda herkeste bir takla var herhalde. Takla kutudan falan çıkıyor. Çok rahat. Ya da ucuza satılıyor herhalde artık. Bilmiyorum, uzun zamandır da hiç makit falan çekme işlemlerine girmedim. Şöyle arkadaşa kafamızı çok belli ettik. Kaç sen? 22'ye 11 idare eder. Şu Merdo'da güçlü kullanıcıyla 0 şey. Arkadaşlar Wolfteam'le ilgili temel bilgiler vereceğim size. Güçlü kullanıcı eşyasının ne işe yaradığını tam olarak bilmeyen arkadaşlarımız var. Sen şöyle bir taklamı ye abi ya da yeme. Of oradan geliyor. Kaç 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 abi. Adam tek taklıyı öldürür bizi. O yüzden taktik yapacağız. Arkasından da alacağız. Ananı satayım. Oradan da birisi geliyor. O adamın yanında birisi varsa o adamdan kaçacaksın abi. Ölmeme imkanın sıfır yani. Öyle diyeyim ben sana. %100 ölüyorsun. Evet, oradan da kaçalım şöyle kaçarak. Adam tarıyor arkadan gördüğünüz gibi. Yam yam. Neyse. Son bir el daha atacağız bu odada ya da bu odada atmayayım. Bir dahaki partta görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar geri geldim. Abi videoya başlamadan önce 120 FPS video tuşuna bastım. 60'a indi ya lan. Lan bu kadar da yani kötü bir program olabilir mi? Action deneyeceğim bir de. Gördüğünüz gibi umarım adam oyundan çıkmaz ya. Diğerleri de girer. 2'ye 2'lik odaya girdim. Lag var internetimde o yüzden. Arkadaşlar şöyle bir tane taktik daha vereyim. Gördüğünüz gibi adamın elinde taramalı vardı. Ben de böyle dümdüz gitmeyeyim diye böyle böyle yapıyordum. Kafamı görmesin diye. Şimdi o hareketi nasıl yapıyorsunuz hemen öğreteyim. Şöyle gidiyorsunuz yani. Dur bir dakika. Şöyle gidiyorsunuz. Şöyle A'ya basıp tutun. Durmadan D'ye basın. Olur. Olur o zaman yani. Adam da base'e pusmuş. Ananı satayım. Kafamı belli ettim. Kardeş ne yapıyorsun ya sen orada? Tık tık öldüreceğim seni. Bir tane daha hareket göstereceğim size ve arkadaşlar. Birinci bölümde göstermiştim o hareketi. Şöyle bir dakika. Şöyle şekilli şukulu yapayım. Daha şekilli şukulu olsun. Bak. Ananı satayım. Niye olmuyorsun ya? Bir dakika, şu adamı bir öldürmem lazım benim. Yoksa yapamayacağım hareketi. Çık bakayım. Çık kardeş. Tamam. Arkadaşlar. Anamı satacağım şimdi. Allah Allah, olsana be.
Gördüğünüz gibi şöyle bir hareket. Bu hareket nasıl yaparsanız hemen öğreteyim. Ama taklanız olması lazım. En azından koşmanız olması lazım. Lan yine mi geldin sen? Amına oğlum. Şöyle pusu pusu kafasını göre göre indirek. Şöyle. Arkadaşlar sağ tuşa basılı tutuyorsunuz. Geriye giderken W'ye çift basıp havaya zıplayıp sağ tuşu hiç bırakmıyorsunuz. Tekrar anlatacağım. Sağ tuşa basılı tutuyorum. Geri tuşuna basılı tutuyorum. Koşma şeyini yani W'ye iki kere basıyorum. Bir dakika. Zaten şu hareketi herkes bilir. Şu hareketi. Ananı vurdumun. Şu hareketi. Ananı sat. Niye koşmuyorsun birader? Aa, oyuna birisi girdi. Tekrar gösteriyorum. Geriye hop hop tamam. Şimdi görüntü olarak anlatmayacağım. Sağ tuşa basılı tutuyorsunuz. Hiç sağ tuşu bırakmayacaksınız. Hiç sağ tuşu bırakmayacaksınız yani. Hiç. Asla bırakmıyorsunuz. Anladınız mı? 15 kere asla dedim, hiç dedim. Anlamışsınızdır yani. Neyse. Ondan sonra geriye S'ye basıyorsunuz. Geriye S'ye basılı tutuyorsunuz. Sonra W'ye iki kere basıyorsunuz. Takla, koşma oluyor. Geriye doğru koşuyorsunuz. Zaten geriye doğru koşmayı öğretmiştim. Belki bilmeyenler vardır. Şöyle geriye doğru koşuyoruz. S'ye basarken W'ye çift basma. Neyse adam kaçtı tabii benim taktikle. Bak kaçamamış. Şöyle bir öldürelim ya. Sonra S'ye basılı tutuyorsunuz her zaman gibi. Yani bir dakika yapayım bakayım. Evet, S ile sağ tuşu hiç bırakmıyorsunuz arkadaşlar. S'ye basılı tutarken de ananı satayım, adam bizi feci öldürdü ha. Neyse bu evde de bayağı ananı satayım dedim. Ya bak yine ananı satayım, bak yine dedim. Neyse. Şimdi tekrar anlatıyorum son kez. Sağ tuşa basılı tutuyorum. S'ye basıyorum. W'ye shift basıyorum. Amına kastığı için koşmuyor. W çift basıyorum. Sağ sonra boşluğa basıyorum. Havaya zıplayınca da o topu atıyor. Ondan sonra takla atıyor sağ tuşa basılı tuttuğumuz için. Güzel bir görüntü oluyor yani. Hem önünüzde de adam varsa daha rahat öldürürsünüz. Adamı dondurup öldürmek daha iyi. Şunu bir donduralım. Gümüş kurşunla öldüreceğim. Ah, lag da var, kasıyor da. Vuramıyorum. Sen öyle bir kaç abi. Arkadaşlar şu harekette 15 milyon kere sordunuz. 15 milyon kere de anlattınız. Benim Wolfteam düz duvara nasıl tırmanılır diye bir tane videomda ben şurada çıkamıyordum. Sonra bir kere balona çıkıyordum. Ertesi gün direkt öğrendim zaten ben onu. Arkasından en az 50 kişi onun nasıl yapılacağını anlattı. Ben zaten kaçıncı 11, 12 veya 13 veya 14 bölümlerde bir tanesinde zaten söylemiştim. Şöyle yapıyorsunuz diye öğretmiştim. Bir daha da söylemelerden lüzum yok. Bulup isteyen bulup izleyebilir o videoyu. Çık bakayım sen.
Tekrar anlatayım ben. Şu şekilde havaya zıplıyorsunuz abi. Havadayken A tuşuna basılı tutuyorsunuz. Bak mesela hemen öğreteyim. A tuşuna basılı tutuyorsunuz. D'ye durmadan basıyorsunuz. Tekrar gösteriyorum. W'ye basıyorum şu anda, koşuyorum çünkü koşarak daha iyi oluyor. Tam düz olması lazım yalnız. Şöyle şöyle yapamazsınız. Ya, çünkü duvarda yürürsünüz. Düz olması lazım. Ya şuradan şöyle ya da aha tekrar bizim adam gelmiş herhalde. Yok, bizim adam değilmiş. Bizim pro gelmiş, pro. Kendini pro sanıyor ya da. Evet, kendini pro sanıyor. Neyse. Bilgisayarım kasmasaydı o adamı çok rahat alırdım. Tekrar anlatıyorum. Havaya zıplıyorum. A tuşuna basılı tutarken durmadan D'ye basıyorum. Çıkana kadar D'ye basın. Evet, o adam arkamdan geliyor şu anda. Takla atacağım. Evet, geldi. Geç kalmış. Şöyle bir kaçalım. Taklası olan arkadaşlar. Yok, boş ver onu. Şöyle bir takla atalım biz. Şu adamı alalım. Şöyle sen bir yol al. Sonra taklalı adam nerede? Bizim. Hop, profesyonel. Gel bakayım sen. Oo, adam yerimizi biliyor, biliyor beyler. Adam iyi oynuyor, tamam. Kasmasaydı alırdım da bunu. Çok kasıyor ya. Neyse. Tekrar anlatıyorum. Havaya zıplıyorsunuz. Havadayken A tuşuna basılı tutup durmadan D'ye basıyorsunuz. Boşluğa bastığınız zaman zaten A'ya basılı tutun. Durmadan da çıkana kadar da D'ye basın yani. Bas senin sülaleni sikeyim. Neyse. Adamı buradan sövüyoruz. Şöyle bir takla atalım, şuna güzel oynayalım. Kardeş sen o taklayı yanlış yerde attın ha. Çok yanlış attın o taklayı. Sen de oradan tarama amına oğlumu. Al böyle. Al. Konuşup duruyorsun. Aa, ölmedi. Eskiden ölüyordu. Sen öleceksin. Çok acı öldü be. Gösterdiğim gibi arkadaşlar. Öyle çıkılıyor yani. Gelip de bana tekrar onu öğretmeyin. Ben zaten öğrettim. Yükleyemedik. Gelme be abi. Halüsinasyon görüyorum. Ne yapıyorum ben ya? Yok, doğruymuş. Çıkma. Çıkma. Öğrettiğim taktikle çıkıyor. Kaç. Kaç kaç kaç, canım az. Aslında iki taklaya direkt ölür de komboya. Şöyle kombomuzu yapalım. Aa, dondurmadı ki bizi. Öldük. Dolsaydık combo yaparak öldürdük bunu ya. Neyse. Bayağı da uzun oldu video. Ama Wolfteam'in boyutu küçük ya. Minecraft gibi değil. Bir şey olmuyor. Atarız onu 2 dakikalık iş. Sorun yok. Camtasia'da deneme sürümüm bitti arkadaşlar. O yüzden anam satayım. Anam. Aha. Camtasia'da 30 günlük deneme sürümüm bittiği için maalesef video atamayacağım. Onu en kısa zamanda ayarlayacağım onu. Sen de öl. Kardeş yapma be. Oradan sinsi sinsi tarıyorsun.
Öl be. Allah Allah. Ne bombası varmış be arkadaş. Ölmüyor ya. Ananı satayım. Kaç arkalaması. Anam anam, adam her yerden bizi buluyor ya. Taklattırma adama. Adama taklattırma. Ara orospu çocuğu ne tarıyorsun oradan arkadan. Seni silah sövüyoruz sayıyoruz ama inşallah birileri duymaz evde yani. Kapalı kapalı ama. Ve biz şöyle bir öldürelim kasa kasa. Belki öldürürüz. Bir ihtimal yani. Belki öldürürüz. Çok kasıyor ya. Sen böyle. Arkadan tek vuruş ölüyorsa bombaya da ölmesi lazım normalde. Allah Allah. Ya bir tam oturtturamadık. Yanına falan çarptı. Ya da bilmiyorum yani. Çok şey değişmiş o zaman Wolfteam'de. İyi ya, yine iyi oynuyoruz. Ah yapma. Arkamı dönme. Kapalamazsın. Arkadaşlar çok kişi. Anam sen hile misin be? Evet hilesin sen ya. Bakayım, evet hile ya. Bu akşam da karruk gibi konuşuyoruz. Bilmiyorum neden böyle konuştuğumu. Gece gece böyle konuşasım geldi. Adam hile olduğunu zaten açıkladı bize. Evet adam bayağı hile, evet. Yani sağ klikle, normal sağ klikle canımızı 78'e indirebiliyorsa adam taklayla zaten hayli hayli 15 kere öldürür bizi. Yani istersek hile olalım, 2000 canımızı böylece götürür. İsterse Asmon gelsin, Asmon'a da tek atar bu taklayla. Şerefsiz. Yani arkadaşlar böyle kendinize sövdürtmeyin. Yani bir şey demiyorum ben ya. Harbiden bir şey demiyorum. Yani böyle hilelerin sülalesini sikeyim yani. Karşıma çıksın şu adam gerçekte. Yemin ediyorum bu adamla ne dalak bırakırım, ne kemik bırakırım. Ağzını yüzünü dağıtırım yani. Yani öyle bir sinirlendiriyorlar ki beni. Yani Wolfteam'de de öyle, Minecraft'ta da öyle. Adam açıyor hileyi, şaka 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 kesiyor seni. Yani çok günah, yani oyunun günahı mı olur diyorsunuz da. Yani bilmiyorum arkadaşlar, yani yapmayın şu hileyi. Allah rızası için şu hileyi yapmayın. O önceki videoda da zaten şu hileyi yapmayın, yeter ki ben size şey yapacağım dedim. Adı neydi? Yeter ki ben size nakit çekerim falan filan dedim. En az 15-20 tane abi çar verir misin şey gelmiş. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.